Devran ne yapıyorsun? Hey çocuklar ne yapıyorsunuz? Hayır, onu içeceğiz biz. Siz ne yapıyorsunuz ya? Bak herkes bize bakıyor bak. Peki sen yiyebilir misin? Acım.
Tabii ki olur ya.
Hadi bakalım. Evet Onur, Devran, biz nereye gidiyoruz?
Lahmacuncuya.
Evet, lahmacuncuya gidiyoruz arkadaşlar. Anne hasta olduğu için onu yormayacağız. Gidelim bakalım lahmacunlar nasıl? Evet geldik arkadaşlar. Lahmacunların siparişini de verdik. Birazdan gelecek. Geçen yemekte yapmıştık. Bir daha taş kağıt makas yapalım mı?
Olur.
Tamam ama kaybeden acı biber yiyecek.
İkimiz mi yapalım olur mu?
Önce senle yapacağız, sonra Onur'la yapacağız. Hadi başlayalım. Taş, kağıt, makas. Kaybettim. Bakalım. Ben acı biber yiyeceğim. Sen yemek istemiyorsan kazanman lazım. Tamam mı? Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
Hayır ben de böyle yaptım.
Hile yaptın sanki.
Hayır ben de böyle yaptım.
Tamam, yeniden.
Yeniden tamam. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Sen acı biber yiyeceksin. Evet, acı biber de geldi. Onur bir tane yer misin? Bakalım yanacak. Ye ye. Oyun oynadık, kaybettin.
İstiyorum.
Bir tane ısırman lazım. Bir tane. Ama kaybettin.
Yanlış.
Ama ben sözümde dururum.
Hadi dur bakalım.
Kaybettimse yerim.
Nasıl acı biberin tadı?
Acı.
Acı mı? Nasıl yiyorsun öyle peş peşe?
Bu da Onur için yiyeceğim arkadaşlar.
Ağzın yanmadı mı?
Şu an gerçekten çok yandı Pınar.
Tamam tamam, ayran iç, ayran iç, ayran iç.
Az dur, ayran içeceğim.
Doldur doldur ayranını hemen iç.
Bu hangi renk? Mor.
Geçti mi acısı?
Acayip yandı.
Çok mu acıydı ya o kadar?
Çok acıydı.
Vallahi Devran, Onur siz yemediniz ama acıyı baba.
Mavi.
Devran ne yapıyorsun? Hey çocuklar ne yapıyorsunuz? Hayır, onu içeceğiz biz. Siz ne yapıyorsunuz ya? Bak herkes bize bakıyor bak. Müşteriler bile bize bakıyor. Çocukların yaptığına bakın. Yapmayın.
Baba şaka yapıyoruz da lahmacun gelmedi.
Evet, lahmacun gelmedi. Pınar'cığım hastasın. Limon da C vitaminidir. Bizim için limon yiyebilir misin?
Yemesen şu an.
Bir bakalım yiyebilecek misin?
Şu an istemiyor canım.
Hey, bu limonu değiştiriyorum. Ve limon yiyebilir misin?
Yerim.
Sen de mi? Ye.
Yerim.
Peki sen yiyebilir misin? Acım.
Tabii ki olur ya.
Hadi bakalım. Aferin Onur, C vitamini. Bence bu kadar yeter. Ya yemekler de gelmedi bu arada. Acıktın mı?
Acıktım acıktım.
Bakalım lahmacunlar nasıl oldu?
Bence güzel olmuştur da. Valla ne yittin de bizi buraya getirdin. Zaten hastaydım. İyi oldu yani.
Evet, geçmiş olsun.
Hasta mısın?
Teşekkür ederim. Evet biraz hastayım.
Ne hastası?
Şimdi çocuklar, anne grip oldu da lahmacun gelecek ya. Buranın lahmacununu 1 ile 10 arasında puan vereceğiz, tamam mı?
Bir.
1 ve 10 arasında. Lahmacunu beğenirseniz, ne kadar beğenirseniz o kadar puan vereceksiniz, tamam mı? Anlaştık?
Anlaştık.
Sen de öyle Pınar'cığım.
Tamam anlaştık.
Tamam. Lahmacunlar geldi. Onur'un da lahmacunu geldi. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bakalım Devran hemen başladı. Bizi beklemedi bile. Onur sen de hadi. Bu arada lahmacunlar çok büyük.
İçi iyi ki.
Sanki böyle bir tanesi doyurabilir bizi. Puanları çok merak ediyorum. Bakalım buranın lahmacunun puanı kaç olacak?
Ben kırmızı pipet istiyorum.
Kırmızı bundan mı?
Hı hı.
Pipet mi?
Kırmızı.
Kırmızı mı? Yani bu sana olmaz mı?
Hı hı.
Tam git al gel, bak orada var.
Ben de sarı istiyorum.
Abin de sarı istiyor. Abine de sarı al. Alabilecek mi bakalım? Aldı. Aferin Onur. Aferin Onur. Lahmacunun yarısını yedin. Hasta annemiz, grip annemiz. Puan alalım.
Bence güzeldi, 8.
8.
Öyle yok.
Evet çocuklar. Şimdi sizin puanlara gelelim. Yarısını yediniz. Devrancığım puanın kaç?
9,5.
9,5. Çok yüksek. Peki senin?
10.
10. Çok beğeniyorsun yani.
Evet, çok be.
Buranın lahmacununu çok beğeniyorsun. Sen 10 verdin. Sen 9,5 verdin ve anne 8 verdin.
Ben 8 veriyorum. Peki sen ne veriyorsun?
Benim puanım da 7.
7 mi?
Evet.
Çok az.
Biraz az.
Devrancığım 9,5 puanı neye göre verdin öğrenebilir miyim? Çok mu beğeniyorsun?
Hı hı. Buranın lahmacun çok güzel.
Buranın lahmacunu çok güzel çünkü, öyle mi? Sen kaç puan vermiştin?
Ben 10 puan verdim.
10 puan. Neye göre verdin? Çok mu sevdin lahmacunu?
Evet.
Tamam ye hadi ye. Isır bakalım. Isır baba, şimdi hesabı ödemeye gitti, eve geçeceğiz.
Hı hı.
Niye öksürüyorsun? Hasta mı oluyorsun yoksa? Vallahi benden sana geçebilir. Ben de hastayım.
İlk ben hasta oldum ama.
Efendim?
Önce ben oldum, benden geçti.
Evet, senden geçti muhtemelen bana da zaten.
<laughs> Ne oldu?
Hastayım, olacak o kadar.
Yani. Bitti mi?
Doydum ben.
Doydun mu?
Hadi kalkalım doyduysanız.
Ben de.
O zaman gidelim.
Tamam, hayır gidiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.